Arkadaşlar K-pop güncellemesi geliyor. Ben sizlere K-pop'un güncellemesini tanıtacağım. İlk gördüğünüz gibi şöyle çok ama çok güzel bir tane şey geliyor arkadaşlar. Ben çok mutluyum. Git lan. <laughs> Böyle çok güzel petler geliyor bence. Ama maalesef işbirliği içinde olmadığı için Mira'yı getirmediler. Ve Zoe'yi çok benzetmiyorlar. Ama yine de biz ne yapalım, çok sevdik. Yani onun yerine şey koymuşlar. Erkek ama maalesef bizimki böyle bir grup değil. Evet arkadaşlar, sonra şöyle gördüğünüz gibi bir tane, gördüğünüz gibi şöyle bir tane şey geliyor. Şurada ne yazıyor ki? Şarkı sözleri bitince geriye yapılacak tek bir şey kalmıştı. Dans. Hiç düşünmeden mikrofonu bırakıp serbest stil yapmaya başladım. Hareketlerine nereden geldiğini bilmiyorum. Saf üçtü. Saf ritim ya da saf Gossip Girl'ün şey geliyor ama arkadaşlar. Bu nedir? Gördüğün gibi. Gider. He, arkadan yakalamış. İnsan. Çok kötü olmuş ama. Ama aldırmayın. Bu kolay bir dans değil. Vay canına, bu kadar bir egzersiz kolay bir dans değil ve vay canına, bu bir egzersiz. <laughs> Bana katılmak ister misin? Mücadele PKXD'nin sosyal medya kanallarında çoktan başladı. Bu özel dans dersinin kilidini açmak için tek yapmanız gereken gönderiyi. Şimdi burada durun bakalım, bu ter değil yağmur mu yağıyor? Şimdi PKXD'de yağmur mu var? Roin. Bu ne kadar muhteşem olduğunu tahmin bile edemezsiniz. Sokaklar dünyadaki tüm ışıklar yansıtan su birikimleri ışıl ışıl ve her adımınızda su sıçratıyorsunuz. Yine de itiraf etmeliyim ki bu patenler dengemi korumam gerekiyor. Daha da iyisi yağmur arasında dünyanın dört bir yanında özel sürpriz kutular belirliyor. Yağmurlar, botlar, mobilyalar, mücevherler, madeni paralar, evcil hayvanlar ve tabii ki şemsiyeler bulabilirsiniz. Arkadaşlar ya sürpriz kutu. Arkadaşlar şöyle de bir gördüğünüz gibi bir tane petler geliyor. Şu petler zaten vardı arkadaşlar. Şu arkadaşlar şu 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 sonra şu bu falan vardı arkadaşlar. Sadece bu bu ve bunların yeni gelen sizler görüyorsunuz işte. Şu gördüğünüz gibi K-pop güncellemesinden alınmış detay. Diğerleri K-pop güncellemesinde bulunmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da şu peti almış. Stitch Trigger diye de ad koymuşlar. Bunun adı hiç vermiyor filmde arkadaşlar. Hiç film vermiyorlar yani. Ben bilmiyorum. Arkadaşlar sonra gördüğünüz gibi şöyle muhteşem bir ev geliyor.
Çok güzel. Arkadaşlar sonra bunları alabileceğiz. Yani bitirmesek de bunları herhalde alabileceğiz arkadaşlar. Bir şeyler yaparak. Ben de anlamıyorum. Yani niye bunlar yani böyle bir şey olacakmış arkadaşlar. Arkadaşlar galiba tavuk, altın tavuk falan <laughs> gelecek. Bilmiyorum. Bu ne? Arkadaşlar spoilerımız böyleydi. Eğer beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Daha fazlası için abone olup like atın ve yorumlara yeni spoilerları yine at demeyi unutmayın. Göster demeyi unutmayın. Haberdar et demeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese bay bay.